Eve ilk taşındığımız günü hatırlıyor musun Tilki? Orhan amcaya elektrik çarptığım gün. O gün ne düşündüm biliyor musun? Gücünü kontrol edemeyen bir tek ben varım. Gideyim ve bu insanlar rahat etsin dedim. Şimdi sen diyorsun ki başıma açtığın belalar yetti. Beni hiç düşündün mü Tilki? Vücudu kontrol edemediği elektrikle kaplı bir kız. Ne hisseder hiç düşündün mü? Bir gün, bir gün olur da aşık olursam, eğer birini çok seversem, ona hiç dokunamayacağım biliyor musun? Onu hiç öpemeyeceğim. Çünkü öpme fikri aklımdan geçerken vücudumu elektrik kaplayacak. Sarılırsam yanar, öpersem ölür. Öpemezsem ben ölürüm. İşte bu yüzden hiç kimsenin bana yaklaşmasına fırsat vermedim. Onları tanımak, onları düşünmek istemedim. Olur da aşık olurum diye. Aşktan çok korktum ben Tilki. Çok korkuyorum. Dur. Sakın yaklaşma. Yanarsın. Belki de ölürsün. Belki de ben ölürüm.
Sana bomba gibi haberlerim var. Abin özel yeteneklerini gizleyip normal bir ailenin yanına kapağı atmamış. Aylin de özel bir çocuk. Yeteneklerini görmelisin. Süper.
Bu harika bir haber.
Ve yine ben haklıyım. Aylin'le Tilki birbirlerine deliler gibi aşıklar.
İşte bu daha da güzel. İntikamı tadından yenmez bir hale getiriyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.